Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir ki iyi olmanızı ben yine tavsiye ediyorum, yine tavsiye ediyorum, yine tavsiye ediyorum. Kardeşler iyi olun. Göreceksiniz bu sürecin sonunda aslında sizlere ifade ettiğim üzere herkes iyi olacak. Eğer derdin online sınavsa, eğer derdin Temmuz sınavı, Temmuz sınavının akıbeti ve buradan gelecek olan bir açıklamaysa bu sürecin sonuna geldiğimizde iyi olacaksınız. Şimdi bugün özellikle sosyal medya hesaplarından birçok mesajlar <laughs> havada uçuşuyor. Hocam 1 Temmuz ama tarih geldi 9 yok, 10 yok, açılmıyor. Hocam bir de buton kaldırılmış. Hayda, online sınav butonu kaldırılmış. Kardeşler, sürekli süreçle alakalı sizleri adım adım an ve an ne yapıyoruz? Bilgilendiriyoruz aslında. Yani bu online sınav butonunun aslında sizinle bir alakası olmadığını defaatle birçok yayınlarımızda ve kısa videomu paylaştık. O cezaevindeki öğrenciler için uygulanan bir süreçti ve tamamlandı. Dolayısıyla o kaldırıldı. Peki hocam bizim durum ne alemde? Biz bir panik falan <laughs> yapalım mı? Bir sıkıntıya falan girelim mi? Moral motivasyonumuzu düşürelim mi? Herhangi bir olumsuz durum var mı? Kardeşlerim, bu sürecin sonunda sana bir tavsiyem olacak. Yani süreçten kastım videonun sonunda sana bir tavsiyem olacak. Tavsiyeme uyanlar bu sürecin sonunda istediklerine ulaşacaklar. Ve moral ve motivasyonu yüksek bir şekilde istediklerine ulaşacaklar. Kısa video sonuna kadar bir izle ve mutlaka sana vereceğim bu tavsiyeyi de uygula. Şimdi sorumuza geri dönelim. Hocam bir açıklama da yok. 1 Temmuz, çünkü kılavuzda geçen resmi tarih 1 Temmuz'du. Sınav da başlamadı. <laughs> Online sınav butonu da kalktı. Hocam tehlike çanları mı çalıyor yoksa? Neler oluyor diyen kardeşler. Önce bir durum değerlendirmesi yapalım ve şu soruya bir cevap verelim. Hocam herhangi bir endişeye bir mahal bir durum mu var? Çok net ifade ediyorum. Temmuz sınavıyla alakalı sevgili kardeşlerim, beklentilerinizin dışında bir olay yok aslında. Yani bu sürecin sonuna geldiğimizde herkes beklentisine, beklediğine kavuşacak. Sabırlı olun. Sabrın sonu selamettir. Süreçle alakalı hiçbir sıkıntı yok, hiçbir problem yok. Herhangi bir endişeye mahal verecek durum yok. Bu süreçte Temmuz sınavının akıbetiyle alakalı tüm çalışmalar aslında tamamdır. Süreç hazırdır. Ve sınava girecek olan kardeşlerimiz burada sadece ve sadece bir tek şeye ihtiyaç var. Ve aslında bu süreçteki eksiklik de bu. Bir tek eksiklik var bu süreçte. Online sınav veya online sınav demeyeyim ben ona. Temmuz sınavıyla alakalı resmi kararın açıklanması. Resmi karar açıklandığı anda tüm taşlar yerine oturacak ve kafalarınızdaki oluşan tüm sorular hepsi tek tek cevap bulacak ve herkes beklediği şekilde, istediği şekilde Temmuz sınavının şartlarına uygun olacak şekilde o sınava girecek ve binlerce, on binlerce öğrenci kardeşlerimiz güzel güzel mezun olacaklar. Şimdi gelelim benim sizlere olan tavsiyeme.
Sevgili öğrenci kardeşlerim, bunu samimiyetime binaen söylüyorum. Sizlere şu tavsiyede bulunmak istiyorum. Bu süreçte kimler karlı çıkacak biliyor musunuz? Sizlerden özellikle ve önemli rica ediyorum. Tavsiye ediyorum. Uyup uyumamak sizin elinizde. Bu süreç, evet bir belirsizlik var. Bu süreçten en moral ve motivasyonu yüksek bir şekilde, en karlı şekilde çıkmanın tek bir yolu var. Sevgili kardeşler, lütfen sosyal medyada, orada, burada, şunda, buna ben de hadi kendimi de kattım. Sana şu tavsiyede bulunuyorum. Lütfen bu süreçte kendine adam akıllı bir yer bul, bir kanal bul veya bir hesap neyse. Orada kal kardeşim. Biraz gelip beni izle, biraz gidip onu izle, biraz gidip şunu izle, o izle, bu izle, şu izle. Senin kafan ne oldu? Allah aşkına o kafa bu yükü kaldırır mı? Kaldırmaz. Kafan çorba oldu. Yapma bunu kendine yapma bak. En başta bunu kendine yapma. Kafan bilgi kirliliğiyle o kadar doldu, o kadar doldu, o kadar doldu ki artık isyan eder hale geldin. Yapma bunu kendine yapma öncelikle. Geldin kanalımızı izledin mi? Kal burada mutlaka. Ya ben sana bir şey konuşuyorsam sözümde kal sen orada. Bu sürecin sonunda kardeşler hep birlikte mutlu olacağız inşallah. Hep birlikte o güzel habere ulaşacağız. Ve bu haber o kadar da uzun bir zaman almayacak. Biraz sabretmenizi rica ediyorum. Resmi açıklama olmaması sebebiyle çok fazla detaya giremediğimin bir kez altını çiziyorum ama gerekli açıklama bir gelsin. Bu süreçle alakalı çok fazla detayları sizlerle paylaşacağım. Endişe etmeyin, sabredin diyorum ve şu tavsiyeme de uyun lütfen. Artık orası, burası, şurası dolaşmayın. Canlı yayına gelin, Allah'a emanet olun.